Evet dostlar, bahçemizdeyiz, meyve bahçemizdeyiz. En son yaz sonu gelmiştik. Yine bahçemiz olduğu gibi otlarla kaplanmış. Ağaçlarımızın, fidanlarımızın dipleri açılması lazım. Yani bahçede çok işimiz var. Şöyle genel olarak bahçemizin görüntüsünü göstereyim. Şurada baştakiler dut ağaçlarımız. Örnek olarak şurada bir çalışma yaptım. Onu size göstermek istiyorum. Şöyle ağacın altındaki otları tamamen temizleyip iz düşümüne solucan gübresi atacağız. Gördüğünüz gibi yapılınca böyle. Şöyle yandan göstereyim. Evet, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur diye boşuna dememiş atalarımız. Bakın şurada temizliği yapılınca ağaç ortaya çıkıyor ve bahçe bir düzene giriyor. Şu anda tamamen bir ot dergahı. Yalnız bugün bitiremiyoruz. Buradan yapıyoruz. Anlayacağınız dostlar, çok işimiz var. Hadi bana bismillah. 2 tane yaptım şu ana kadar ama bir saat sürdü. Şimdi alet işler el övünür diye bir söz var. Boşuna söylenmemiş bu. Yani güzel aletler olsa daha hızlı olabilirdi belki ama tabii vücut alışkanlığı da önemli. Vücut buna idmanlı olması lazım. O yüzden bu işi yaparken bel ağrınız, sırt ağrınız varsa onları göz ardı etmeyin derim. Evet, şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Ben işimin başına dönüyorum. Hadi bakalım, bismillah. Bitim kısmı. Bundan sonra kapatacağız. İşlem bitmiş olacak. Burada da aynı şekilde şöyle iz düşümlerine solucan gübrelerimizi attık. Biraz sonra karıştıracağız. Diğer ağaçlarımızın altında solucan gübresi karıştırıp çapaladık. Şurada gördüğünüz gibi çok şükür buradaki ağaçlarımızın hemen hemen hepsini bitirdik. Yani kayısı ağaçlarımız bitti. Diğer ağaçlarımız daha duruyor. Ama genel anlamda işi yarıladık sayılır.
Evet. Gübreyle karıştırdık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu alttan bir daha şöyle göstereyim size. Evet. Normalde iz düşümü daha açık aslında. Bu büyük bir ağaç. Aşağı yukarı şöyle bir metre daha gelmesi lazımdı ama açıkçası biraz yoruldum. Biraz tembelliğe kaçtım. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi kayısı ağaçlarımızın diplerini çapaladık, otlardan arındırdık, temizledik ve işlem bitti. Sadece bir çapalayıp karıştırması kaldı. Kaldık diğer ağaçlara. Şimdi bugün tabii olmaz ama başka bir gün gelip şu diğer ağaçlarımızın tamamının diplerini temizleyip yine onlara da solucan gübresi vereceğiz. Dostlar şimdilik hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.